Merhaba. Bugün ben yine kalenderımlar açacağım ama bugün yeni bir kalenderım var. Hem de hem de bugün
Kaça? Dur bakayım. On dört.
bugün on dört. Şimdi önce bunu yapacağım.
O yirmi dört. O yirmi dört. Bul bakalım on dördü. Hı, buldum. Burada.
Ah. Mommy, it's another bracelet. But this time pink and it has a star.
Öyle mi? Wow. Süper.
Tamam. Şimdi çikolatamı.
Gösterdin mi? Ne çıktığını?
I did.
Ha.
Şimdi çikolatamı. Zaten biliyorum nerede. Şimdi bir şey söylüyor sana. Ama bu birdi hem de <laughs> yırttım. Bu birdi.
Bir olanı yırttın değil mi?
Hem de bu the o n don't o r g e forget.
Hı hı.
Forget. Don't forget the M I N K E monkey
No. Means.
means means it a pie means pie. Ah.
Evet. Ne oldu? Ha. Fokus olmadı. Don't worry.
It's better like this.
Don't worry.
It a pie or four. Don't forget to mint the don't forget the mint pie for mince pie for Santa.
Mince pie.
I won't forget that, but I don't celebrate Christmas. Mommy, I told you. I told you that I don't celebrate Christmas.
Yes.
Mmm, cookie.
Go go mommy. Hadi I love it.
Gerçekten.
Yeah.
Hmm.
Hem de kitabım, kitap olanımız var.
Hmm.
Hem de tabloda. Oh my goodness, this is
Humus ister misin? Carrot stick koydum ya. Hangisi?
uh, ta-da!
Hmm.
Peppa's School Project. Peppa's School Project. Peppa's School Project. Tamam. Hepsini yaptım.
Ne oldu? İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz için teşekkürler herkese. Görüşürüz.
Evet, herkese selamlar tekrardan. E, Deniz'in beslenmesini hazırladım. Burada somon sandviç var, krem peynirli. Şöyle e, humus var. E, havuç çubukları, şöyle ince ince havuç kestim. Burada da e, kraker var. Pizza kraker ama pek bizimkine benzemiyor. Biraz değişik bir pizza kraker bu da. İlk kez böyle mis gibi bir hava olduğunu fark ettim bugün. Ee, yani şey biraz
Smells like brand new grass.
esiyor ama böyle sanki temiz <laughs> esiyor. Her ne kadar her tarafta çöp olsa da bir temiz geldi bana, bilmiyorum. Bugün güzel hissettim ya.
Yeah.
Pazartesi, normalde pazartesileri kötü olur ama bize güzel geldi. Belki Deniz hemen giyindi ondandır bugün.
No, it's because it smells like brand new grass.
Ha. Brand new grass.
Brand new green grass. It's good.
Hmm. Atlayın bakalım hanımefendi. Tamam. Hop, kapatamadım. İki dakikalığına markete... Aman üf, çıkartayım şunu iki dakika. İki dakikalığına markete geldim. Ee, Deniz'e donat alacağım. Söz verdim. Christmas için e, donatlar çıkmış Krispy Kreme'in. Onlardan alacağım şimdi. Christmas şunlar var. Bunlar var. Bu var. Başka Christmas yok galiba.
Bir üçü var. Üçünden de alayım birer tane. Çok tatlı görünüyorlar ya. Bayıldım. Şimdi eve gidiyorum. İşlerimi yapacağım. Bu hafta son. O yüzden hani ne kadar iş yaparsam evde Deniz için o kadar iyi olacak. Çünkü Deniz'le vakit geçirmek istiyorum haliyle. Aa, acayip esiyor. Eve geldim. İki dakika dinleneyim, <laughs> sonra ben işe başlayacağım. Bulaşıklar var, yıkanacak. Sabahkileri öylece bıraktım. Yataklar var, toplanacak. Ee, edit var, yapılacak. Montaj yapmam gerekiyor. Ee, genelde ben akşamları değil de montajları gündüz yapmaya çalışıyorum. Eğer gündüz vaktim olacağını biliyorsam. Hani akşamlarını daha çok kendime ayırmak istiyorum. Ne bileyim, oturayım bir film izleyeyim ya da başka bir şey yapayım gibisine. Ee, bu arada bu aralar ne izliyorum onu da söyleyeyim size. Netflix'ten O A, O A, O A diye bir e, dizi seyrediyorum. İki sezonmuş. Bitmiş galiba. Şu anda hala birinci sezondayım ve son bölümdeyim galiba. Ee, çok uzun sürüyor bölümler. Bir saat falan olması lazım. Dizi güzel ama aşırı yavaş ilerliyor. Yani e, normalde ben sekiz bölümü böyle bir günde bitirebilen bir insanım neredeyse. Ama e, bunu bir türlü bitiremedim. Bak kaç gündür izliyorum. dört gündür falan seyrediyorum. Bir türlü bitiremedim. E, yavaş ilerliyor. İyi izlemek gerekiyor sanki. Yani çok fazla kafa karıştırıcı bir şey değil. Ama e, ne bileyim bir şeylik var. Bir yavaşlık, bir durağanlık var dizide. E, ben böyle fantastik işte e, bilim kurgu dizilerini çok seviyorum. Yani şöyle düşünüyorum. E, bilim kurgu tarzı şeyleri seviyorum. Çünkü zaten hayatımız hani gerçek. Biraz da gerçek olmayanları izleyelim, daha güzel, daha heyecanlı. Ben böyle savaş filmleri ım, sevmiyorum. Böyle romantik komediler, duygusallar çok fazla gelemiyorum açıkçası. Hiç yani çok nadirdir öyle şeyler izlediğim. Ama bilim kurgu olduğu zaman böyle işte zaman yolculuğu olsun, başka boyutlar falan. Onlar benim çok hoşuma gidiyor. <laughs> Bilmiyorum. Çok güzel oluyor onlar. Ee, evet, şu sıralar O A'yı izliyorum. O A, O A.
Canva açılmıyor. Ee, normalde kapaklarımı oradan yapardım ama mecbur artık telefondan herhangi bir şeyden yapacağım. Kapağımı yapamıyorum yani. Sinir oldum. İki saattir uğraşıyorum. Hani, e, Safari'den mi açılmadı acaba diye e, Safari'yi kapattım. E, Chrome'dan baktım. Chrome'dan açamadım. Laptopu kapattım. Tekrar açtım. Olmuyor, yok. Yani inat ettik. E, Canva açılmıyor. Ve kapağımı başka bir yerden yapıyorum şimdi. E, bugün video yayında olacak. Yani bugün pazartesi. Pazartesi yayında olacak video. Ona uğraşıyorum. Videoyu hazırladım. Gerçi de kapakla uğraşıyordum işte iki saattir. Posta bekliyordum. Gelmiş ama haberi gelmedi bana. Hani şöyle bir bakayım dedim. Geleceği saatleri yazmışlardı. Ama haberi gelmedi maalesef. Gelmiş posta. Deniz gelmeden açayım hemen. Saklayayım. Şu kutuyu gördüğü zaman direkt anlayacak zaten Disney'den geldiğini. Açalım onu hep beraber. Ee, ay yoruldum ya. İki merdiven çıktım, yoruldum. Koş, koştur koştur şey yaptım da o yüzden hemen açayım bari. Deniz'e aldığım hediyelerden biri bu da. Kostüm mecbur buradan aldım. Başka bir şey almadım. Disney'in kutusu bile güzel ya. Bakar mısınız Allah'ın aşkına? Adamlar kutuyu bile hani çocuklar bir şey yapabilsin diye yapmış. Şöyle şuraları boyama falan yapabilirler. Yani çok güzel yapmışlar ya. Harika duruyor. Evet. Evet, evet, evet. Sizi şöyle koyalım. Bu arada yanında bir de bu geldi. Ben bilmiyordum bunun olacağını. Ee, Star Wars'un bu. Size bir şey diyeyim mi? Ben Star Wars'u daha önce hiç izlemedim. Yani hep izlemek istedim ama bir izleyemedim yani. O yüzden buna şu anda ihtiyacım yok. Bunu kardeşime vereceğim. Çok güzel bir Disney anahtarı. Disney değil, Star Wars anahtarı. Evet. Ya çok güzel bir şey bu. Allah'ım. Bakar mısınız? En güzel bunlarınkiydi ya. Normalde Disney'in her şeysi, hani her kostümü tam birebir yapmıyorlar ama bunu gerçekten güzel yapmışlar. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Şöyle göstereyim. Disney e, Aladdin ya Jasmine kostümü. Bakayım. Şuraları biraz takılıyor ama şeyden dolayı üzerinde simler var ve simler tüllere yapışıyor. İnşallah yırtılmaz diye umut ediyorum. Bakalım. Nereden, buradan koldan mı geçiriliyor bilmiyorum ki ben.
Aa, bunu buraya ataçlamışlar. Tamam, pardon. Bunu çıkartıyorsunuz. Şurada bir yeri var. Galiba aa, parmağa takılıyor olabilir. Şöyle arkasında kanatları var. Sanırım oradan şöyle parmağa takılıyor. Hani şu böyle dans şeysi vardı. İzlediniz mi bilmiyorum da filmi. Öyle bir şey olabilir. Kim? Aa, çok fazla yapışmış. Şuradan açalım güzelce. Bunları benim akşam paketlemem lazım. Şu anda Deniz'in görmemesi için bunu saklamam da gerekiyor. Şeyleri, e, şuraları cırt cırtlıymış, kanatları çıkıyor da. Ay çok tatlı bir şey. beş altı yaş aldım ben bunu. yüz on altı santime kadar Deniz'e yani olacaktır. Biraz da büyük gelecektir ki gelsin zaten. Deniz yüz sekiz santim falan herhalde. yüz, yok, yüz on, yüz on oldu galiba. Emin değilim. Allah'ım şuralara bakar mısınız? Boncuklu boncuklu. Bir de ben böyle tek parça istiyordum. İki parça istemiyordum. Çünkü böyle göbeği açıktı falan. Ben pek beğenmemiştim o modellerini. Çok güzelmiş. Bayıldım. Kıyafet şurada. Görünüyor mu? Evet, kız parmaklarına takmış. Benzetmişler yani, güzel. Çok güzel. Acayip güzel. Benim çok hoşuma gitti. Bir tane kendim almak istiyorum. Çok güzel. Filmi de izlemediyseniz izleyin. Çok güzel. Ben çok beğendim. Bilmiyorum bu filmi. Arada açıp izlediğimiz oluyor yani bu filmi. Birazdan Deniz'i almaya gideceğim. Ee, sizden bir isteğim var. Instagram'da beni takip edenleriniz varsa Instagram'da şuraya yazıyorum. Şuraya şuraya bir yere. Ee, Instagram'da eğer beni takip ediyorsanız videolarımı izlerken e, bir screenshot alıp yani ekran e, ekran kaydı alıp <laughs> pardon ekran kaydı alıp bana e, atabilir misiniz Instagram'dan? Paylaşmak istiyorum storylerimde, hikayelerimde. E, çok sevinirim yani atarsanız. Deniz az evvel e, şey geldi. Şöyle bir şey.
And the my rose done.
Arkadaşının e, doğum günü varmış.
Mm-hmm.
Christmas'tan sonra ama işte kimse burada olmayacağı için böyle bir şey yapmış. Hediye verdi bize. Al bakalım. Biz de artık ona bir hediye alırız.
I'm gonna eat one.
Yeah.
Christmas'tan sonra veririz ama, tamam mı?
Yeah.
Vakit olmaz şimdi. Ben bilmiyordum doğum günü olduğunu. Zaten hani bir e, şey olmadı. Davet de olmadı da. Artık doğum günleri de yapılmıyor zaten, o da var. Onu mu açacaksın, donat mı yiyeceksin?
This. I said I was gonna eat that thing.
Emin misin? Sanırım şunları yiyemiyorsun Deniz. Onları ben bir araştırırım.
Hey, I had them before.
No, you didn't.
Yes, I did.
Onlar o değildi anneciğim. Jelly beans'leri yiyebilirsin. Şunları da yiyebilirsin, tamam mı?
Yeah!
Hepsini yemek yok ama. Tamam mı?
I won't.
Tamam. Ver.
Just one that I want.
Yoğurt yapmak için süt almıştım. Onu kaynattım şimdi. Derecesini de koydum. Ee, bekliyorum. Çünkü diğer bir önceki yaptığım yoğurdum bayağı ekşimeye başlamış. Daha da dedim kötü olmadan bir an önce hani kaynatayım. Sütü yoğurt yapayım. Ee, dünkü bamya yemeğinden biraz kaldı. Onun yanına ekstradan bir şey yapacağım. Ne yapacağım bilmiyorum da galiba bulgur pilavı yapacağım diye düşünüyorum. Şu kadar bir mantarım kalmıştı. Bu kadarcık kaldı mantar. Gerçi ekstradan başka mantar da var. Onu da hani yanına şöyle bir tavada kızartıp koyabilirim. Bulgur pilavıyla artık yeriz, ne yapayım. Biraz saçma sapan oldu da. Çok <laughs> bayağı uyumsuz bir şey oldu da bakalım. Böyle bir şeyler yapacağım artık bugünlük. Çünkü ekstradan yanına ne yapacağımı düşünemedim yani. Bilmiyorum. Çünkü makarnam bitti. Okuldan Deniz arkadaşları e, Christmas kartları vermiş.
Mommy, somebody didn't do with that because they added a three.
Christmas kutlama kartları mı diyeyim artık, neyse.
They added a three.
Yok aşkım, o Z. Z de değişik bir Z.
It's not even Z. It's three.
Ee, dur bakayım kaç tane var. Herkes vermedi bu sene. Birkaçı biz de dahil olmak üzere. Geçen sene vermiştik de. Bu sene Covid'den dolayı vermek istemedim açıkçası. Zaten bu sene bayağı bir e, değişik bir şeydi. Belli bir zamanda götürmeniz gerekiyordu falan. Bakalım. bir, iki, üç, on dört, on beş, on altı.
Two, three.
Ya sınıfın yarısı getirmiş, yani yarısı getirmemiş.
Oh, I can't.
Başlayalım mı? Açalım mı? Bir tanesinde şey vardı, çikolata takılıydı. Şöyle küçük bir çikolata yapıştırmışlar. Sadece bir tanesindeydi değil mi? Merak ettim bu kimdenmiş?
Wait, spots.
Aa, burada bir tane ağaç resmi koymuşlar.
Yeah. So it has a few spots.
Bakalım.
It has a Disney picture on the back.
Evet, aa, geçen sene bizim yaptıklarımıza benziyor.
What?
Kimden?
Somebody had the same one.
Bu Miley Rose vermiş bunu. Hı hı.
Hmm.
Çikolata Miley Rose'danmış yani.
I, I didn't know she had that. Oh, this was from Grace.
Hepsi kendi yazısıyla yazmış bu arada.
Mm-hmm.
Görünüyor mu? Hı. Bütün arkadaşları kendi yazmış.
You squeeze up here, oh, you squeeze up here, and you squeeze up here.
Öyle mi oldu? Hepsi, hepsini dizdik buraya koyduk.
You squeeze up here, you squeeze up here, you squeeze up here a bit. Um, oh, you Squeeze up a little here, you squeeze up a little there, squeeze up a little here, yeah.
Bir çekebilir miyim anneciğim? Deniz devirdin ya, bu ne? E hep sıkıştırdın annem, böyle olmaz ki.
I know. I'm gonna spread them all around the table.
Aç biraz aralarını.
We're just gonna spread them all around.
Tamam. Oh. Evet.
<laughs>
Bugünü de bitirdik. Videomuzun sonuna geldik. Kız dur, kolumu da tartamıyorum seni.
Hmm.
Bugün de bitirdik. Değil mi anneciğim?
Uh, no, okay, okay, it says here.
Hadi yatma vakti geldi artık.
This. No.
Yatma vakti geldi artık.
Uh, uh, no, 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 uh, no, like that. No, like that.
İ tamam.
No, no, uh, okay, okay.
Şş, şş, şş. Tamam.
So just like this.
İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Okay, okay. Okay, that's perfect.
Ne diyorsun kızım? Ay çok güzel oldu. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir başka bir vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I mean, do you want to do this for a picture?
Hoşça kalın. Olur mu?
No, for a picture.
Kız saçım zaten düzgün değil, iyice <laughs> mahvettin. Tamam işte yapıyorum. Tek elimle yapmak zorundayım ama.
No, for a picture.
Tamam. Oldu mu?
No, on your phone.
He, on my phone.
Yeah.
Ama ben nasıl yapacağım elimi? Bir elimle çekmem gerekiyor.